Gencecik bir kadın daha erkek terörüne kurban gitti.
Milyonlar ölmek istemiyorum diyen Emine Bulut'un çığlığını anne ölme diye haykıran kızım konuşuyor.
Ve bir kadını katlederseniz hem bir anne hem bir çocuğu katlediyorsunuz. Haberleri üst üste vereceğiz. Çünkü birini görmeyen diğerini görsün, diğerini duymayan öbürünü fark etsin diye.
Bir günde iki kadın daha.
Bir kadın cinayeti haberi daha. Melike on dokuz yaşında
Cinayetleri durmuyor, durdurulamıyor.
doğum yaptıktan sonra doğum odasında hasta yatağında bıçakladı. Zavallı kadın bebeğini öpüp koklayamadan yoğun bakıma kaldırıldı.
on dokuz yaşında genç bir kadın iki aylık bebeğinin yanında hunharca katledildi.
Sokak ortasında küçük kızlarının gözü önünde öldüresiye dayak yemiş.
Kadını kendisinden ayrılmak istediği için otomobilin içinde üzerine benzin dökerek.
on yaşındaki çocuğunun gözü önünde kadın katledildi.
Çünkü şimdi ard arda dört haber vereceğiz. Üçü kadın cinayeti. Dördüncüsü de yine çocuğunun gözleri önünde bıçaklanarak ölümden kıl payı kurtulan bir kadın.